Yalnız Suna'nın yüzünü gerçekten hayatım boyunca unutmayacağım. Böyle şaşkın ördek gibi kaldı kuzum benim ya.
Nejat da o buz adam bakışıyla nasıl bir baktıysa başım ağrıyor yemin ederim.
İnşallah konuşmadan dönmezler de.
Kolay kolay dönemezler onlar.
Nasıl? Ay kim bilir ne yaptınız Serkan Bey, ne yaptınız?
Navigasyonda küçük bir ayarlama yaptım diyelim. Yani eve dönene kadar bayağı bir gezecekler anlayacağın.
<laughs> Ya şaka yapıyorsunuz valla. Harikasınız, tertemiz iş.
Sen daha harikasın. Burcu, ne olur işe dön ya. Bak sana çok ihtiyacım var.
Yok.
Bak bana güvenmen için her şeyi yapmaya hazırım. Sadece söyle.
Ay hayır istemiyorum. Aa. Ay ne öyle koca adam, koca patron, yavru köpek gibi bakmalar falan ne kadar ayıp.
Burcu.
Ay hayır. Bağırttırıyorsunuz yani insanı ya.
Nejat, biraz düzgün sürer misin lütfen ya?
Ya yol bozuk, ne yapabilirim?
Biz gelirken bozuk değildi. Ayrıca ben buralardan geçtiğimizi hatırlamıyorum. Sen emin misin bizim doğru yolda olduğumuza? Pardon, yanlışlıkla egonuza çarptım galiba.
Ben bugüne kadar yol bulmayla ilgili bir sorun yaşamadım. Buraları da gayet iyi biliyorum.
Ya inanılmaz rahatladım gerçekten ya. Ha, çok güzel, telefonun şarjı da bitmiş.
Ne diyorsun ya? Tüh. Sevgilin merak edecek şimdi seni.
Lafı da soktun. Bravo Nejat.
Yo, ben gayet iyi niyetle söyledim. Hadi merakta bırakma sevgilini, ara.
Çok iyi fikir ya, versene arayayım.
Ama şimdi başka numaradan arıyorsun ya, Nejat yanımda falan dersin, kıskanmasın seni.
Kıskanmaz canım, merak etme. O senin aksine çok kibar ve medeni bir adam.
<laughs> Anladım. Ne oldu, niye aramıyorsun? Aa, yoksa numarası aklında değil mi?
Ne var canım, ben kimsenin numarasını aklımda tutamam. Kendininkini bile unutuyorum bazen. Sende vardır belki numarası. Kankan ya. Ha? Ya Nejat dur. Dur, her yer çamur oldu ya.
Ne yapayım ya? Versene telefonu. Suna telefonu verir misin? Ne yaptın telefonu? Suna.
Gitti.
Ne? Gitti mi? Nereye? Telefonu mu düşürdün? Ya sana inanamıyorum ya.
Ya ne yapayım? Benim suçum mu? Bir anda girdin öyle o karmaşada uçtu gitti telefon.
E niye söylemiyorsun? Eve gidince mi söyleyeceksin? Hey Allah'ım ya. Telefonunun bir tanesinin şarjı yok. Öbürüne de sahip çıkamıyorsun ya.
Hiç istifini bozma. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nereye düşürdün?
Ne bileyim. İğrenç ya. Hadi.
Bravo. O kadar çamurun, tozun, toprağın içinde tek taşa denk getirmişsin, telefonun kırıldı.
Alırsın yenisini.
Sağ ol ya, benim de derdim o zaten. Telefona şu an ihtiyacım var Suna, yardım isteyeceğim.
Gidebilir miyiz?
Ah, alacağın olsun Serkan. Ama hata bende. Niye uyuyorsun ki Serkan'a? Güzel güzel. <clears throat> Git sporuna. Sonra kızını okula bırak, oradan da işine geç tertemiz. Ama şu halime bak.
Hadi gidebilir miyiz artık ya? Nejat neden gidemiyoruz? Niye yapamıyorsun?
Niye mi gitmiyoruz? Niye böyle güzel değil mi? Ya sen dalga mı geçiyorsun Suna? Araba çamura saplandı. Bilerek mi soruyorsun bunu? Anlamadın mı daha?
Hayır, arazi arabası ya bu. Bence sen beceremiyorsun.
Suna delirtme beni.
Ay delir sen delir, bana ne? Gidelim hadi.
Sen geç buraya. Geç buraya, iteceğim arabayı. Bilmiyorsun değil mi düz vites kullanmayı?
Hayır ama senden iyi yaparım, emin ol.
Bak şurada debriyaj var. Buraya basılı tut.
Tamam, tamam Nejat, tamam hadi.
Hadi bakalım inşallah. Geç direksiyonun başına geç. Gel şuraya.
Buraları avcumun içi gibi bilirim işte, bilmem ne.
Ben arabanın arkasına geçiyorum şimdi.
Aha.
İteceğim. Eş zamanlı sen de gaza basacaksın, tamam mı? Benim talimatımı bekle.
Tamam.
Evet, hazır.
Dur çalıştırıyorum.
Dur dur. Dur lan. Suna! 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 Sen duymuyor musun beni? Şu halime bak ya. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Şuna bak, ilk insana dön. Ya sen dalga mı geçiyorsun Suna? Ben sana yavaş yavaş niye basmıyorsun ya? Çamurun içindeyiz. Niye yükleniyorsun gaza? Bir insan bir arkasına bakar ya.
Aa kusura bakma, hata yaptım Nejat.
Hata yaptım diyor ya.
<laughs> Aman alt tarafı iki çamur be, ne abarttın.
İki çamur. Bravo ya. <clears throat> Sesim gitti sesim. İn arabadan.
Niyeymiş?
Çünkü yolun bundan sonrası atlarla da... Ya dalga mı geçiyorsun Suna? Yardım almamız lazım. İn şu arabadan.
Yani.
Bir de biliyormuş düz vites.
Ver.
Ha. Tabii tabii ya. Ah. Hay Allah. Şeye bakacaktım ya kurtu. İyi misin sen?
İyiyim Nejat. Çok iyiyim.
Kusura bakma ya.
Bırak, dokunma, kalkarım kendim.
Ya abartıyorsun. İki damla bir şey. Dur çantanı alayım. Bu iyiliğimi unutma.
Çok sağ ol.
Al bakalım.
Ver.
Allah Allah.
Çok güzel biliyorsun yolları.
Ya sus, şu araba şu... Bak şuraya bakar mısın? Niye gitmiyoruz diyorsun şuna şuna. Şu halime bak ya.
Biliyordun yolları, girmeseydin o zaman buraya.
Bak hala konuşuyor. Telefonumu bozdun zaten.
Daha ne kadar yürüyeceğiz acaba Nejat? Hayır nereye gittiğimizi de bilmiyoruz ki. Yolu biliyorum dedim, başımıza gelenlere bak ya.
Başımıza ne geldiyse senin telefon sevdan yüzünden geldi.
Ha.
Neymiş merak etmiş, haber verecekmiş. Ya benim telefonumu düşürüyorsun. Telefonun şarjı yok. Debriyaja basamıyorsun. Düz vites kullanamıyorsun. Beni duymuyorsun. Üzerime... Neyse ya. Tamam konuşmayacağım ha.
Telefonla çok konuşuyorum da bu aralar, o yüzden şarjı bitmiştir.
Görüyoruz.
Babam yüzünden eve gitmek zorunda kaldığım için Kayra'yla çok konuşuyoruz doğal olarak. Nejat bak ne olursun ya, bir 5 dakika mola verelim lütfen ya, çok yoruldum.
Suna zaten 5 dakikadır yoldayız. Ne dinlenmesi ya?
Ay o Burcu, geberteceğim o Burcu'yu, alacağın olsun ya. Buradan bir kurtulayım, ben göstereceğim sana gününü.
Neyse ya. Burcu ne yaptı? Gerçekten ayrıldı mı şirketten?
Ayrıldı. Ama o döner geri. Baksana arkamızdan iş çevirmişler. Ya hakikaten hadi bak ben inandım, ben yedim, hadi ben safım. Sen nasıl geldin bu oyuna?
Demek ki ben de senin gibi bir an çocuklaştım.
Ben mi çocuklaşıyorum?
Evet, bazen Kayra'nın okuldaki arkadaşları gibi davranıyorsun.
<sighs> Olabilir. O yaşlarda beni de biri öpmüştü, ben çok kızmıştım.
Seni biri öptü. Yalnız burada kız birini öpüp kaçmış.
Zaten benim hikayemde de beni biri öpüyor.
Unutamamışsın bakıyorum da.
İlk ve son öpücük unutulmaz Nejat Bey. Yani kızlar unutmazlar genelde sizin aksinize. Hatta totem yapmıştım. 24 yaşında öpüşeceğim adam o adam olacaktı.
Ne? Ben doğru anladım değil mi?
Yok yok hadi yürü. Daha yol var bak o hadi.
Yorulmuştun.
Yok yok hadi.
Dur dur gel bakayım bir. Bak ne diyeceğim gel.